Herkese merhabalar. Bugün sizlere sosyal medyada bana en çok sorulan sorulardan birini cevaplayacağım. Çene ameliyatı olmaya karar verdim. Bunun öncesinde ortodontik tedavi olmalı mıyım ya da gerek yok mu? Çene ameliyatı sürecine girmiş olan kişilerin bir an önce güzel bir görüntüye ve iyi bir fonksiyona kavuşma isteğini çok iyi anlıyorum. E, fakat tedavi sürecine başlamadan önce bilmemiz gereken şeyler var. Her zaman söylediğim gibi iskeletsel problemler iskelete müdahale ederek çözülmeli, yani çene problemleri. Dişsel problemler de dişlere müdahale ederek çözülmelidir. İskeletsel problemler yani çene problemleri dişsel bozukluklara neden olmaktadır. Örneğin alt çenemiz önde olduğunda alt ön dişlerimizin birazcık geriye doğru eğimlendiğini görmekteyiz. Ya da üst çenemiz geride olduğunda üst ön dişlerimizin de birazcık öne doğru eğimlendiğini görmekteyiz. Asimetri olduğu durumlarda da yine çene dişlerin çenelere göre sağa ya da sola doğru eğimlendiğini görüyoruz. Bu açıkçası vücudumuzun mükemmel adaptasyon yeteneğinden kaynaklanmaktadır. Çünkü çeneler birbirlerinden uzaklaştığında dişler fonksiyon görebilmek için, yani yemek yiyip çiğneyebilmek için birbirlerine doğru eğimlenirler. Buna biz literatürde kompansasyon ya da kamuflaj diye nitelendiriyoruz. E, çene ameliyatı hazırlığında, çene ameliyatı planlamasına uygun olarak e, dişlerin çenelere göre doğru yerlerine, açılarına ve konumlarına getirdiğimiz dekompansasyon ortodontik tedavisi yapıyoruz. Çünkü en nihayetinde e, dişleri sınıf bir dediğimiz ideal kapanış ilişkisine getirmeyi amaçlıyoruz. Ameliyat sırasında biz e, ameliyat splintleri kullanıyoruz. Bu splintler çenelerin e, hangi açılara ve konumlara geleceğini belirleyen splintlerdir. Ve splintler tamamen dişlerin konumlarına göre belirlenmektedir. Yani dişlerinizin nihai konumları, ameliyat öncesindeki konumları, ameliyat sonrasında yüzümüzün nasıl olacağını şekillendirmektedir. Bu nedenle çene ameliyatı öncesinde ortodontik tedaviyle dişler doğru yerlerine getirilmelidir. Bazen oluyor ki e, dişler tamamen güzel sıralanmış olsa bile iskeletsel problemi daha iyi düzeltebilmek adına hiç çapraşıklığı olmasa bile hastalarımızdan diş çekmek durumunda kalabiliyoruz. Yani çekimli ortodontik tedavi yapmak durumunda kalabiliyoruz. Tedaviniz sonrasında e, doğal, hiç ameliyat yapılmamış gibi bir yüze sahip olmak için bu ameliyat planlamasına referans olan dişlerin doğru yerlerine getirilmesi adına ortodontik tedavi olmanızı tavsiye ediyorum. Hoşça kalın.